Topu.
Şuraya çıktı.
Bir açılmış.
Tamam değil mi?
Değil ki hiç.
Tamam işte o.
İyi yalanmış o değil.
Hadi bakayım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Yok mu?
Daha gelmediler diyor.
Serseri mi serseri.
Dur bir lan.
Sen sıkı tut çeneni. Eline koluna hakim ol. Yoksa öcüler yer seni. Hadi bakalım kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş.
Gördün mü? Güzel.
Evet.
İyi çıkıyor ama neyse vardır.
Selam arkadaşlar. Bir kişi varmış. Evet. Koskoca bir kişimiz var arkadaşlar.
Elmas Yiğit, hayırlı akşamlar canlar demiş. Allah razı olsun. Sana da hayırlı akşamlar Elmascığım.
Evet. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hepiniz inşallah.
Şunu kapattınız İskender.
Aha, orada kalmış. Neredeyse gözümüz ona mı dalar diyor.
Evet. Ne ne ya? Evet.
Kime lan?
Yarın yarın Gamber'in saz kursu var.
Gambo.
Yarın saz kursuna gidecek.
Evet inşallah. Yarın
Hayırlı
İnşallah
ola.
akşamlar canlar demiş. Hani okudun mu Elmas abla?
Evet. Evet canım okudum.
okuduk.
Okudunuz mu?
Evet. Sen de okudun mu?
Okudum.
Tam okuyacaktı ki Ümeyra, ben okudum dedim yani.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Bir saat erken başladı arkadaşlar çünkü geç oluyor diye. Bir saat erken aldık canlımızı.
Biz de güç olmasın, güç olmasın dedik.
Güç olmasın da güç olsun dedik. Bu şey.
Güç, güç oldu mu? Güç olur. Biz de güç olmasın, güç olmasın dedik.
İyi hadi bakalım sen de.
Erken yaptığına göre geç olmadı yani.
Ee, geç olsun da güç olmasın derler ya. Erken aldık. Tamam Kemal'cim sen haklısın. Hadi Elmas'cığım yanında kimse yok mu? Haber ver yanındaki arkadaşlarına.
Yalnız mıymış?
Yalnızmış galiba. <laughs> Kimse yok ki.
Başka kimse yok. Bir, iki, üç kişi zaten buradan geliyorsunuz. Üç, bir kişi de o, beş kişi.
on kişi var şu an.
On üç.
On kişi mi?
On kişi değil, on üç.
Onun çoğu da şeydir.
Hani ne dönmüş on
Tamam
Mesajcılar.
kişi?
on üç. on üç.
Nerede yazıyor burada? Gamber'in telefonunda gösterme orada.
Hı.
üç kişi de biz hep on kişiyiz.
Yorum yazmıyorlarsa onlar şeydir.
Mezha Arslan abla gelmiş.
Ha.
İyi akşamlar Almanya'dan selamlar demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Anne niye beş altısı ya?
Kemal dayı diyorlar sana.
Sen de kör müsün
İyi
Hı?
nesin?
akşamlar, iyi akşamlar.
Gizli izleyicilerimiz de vardır Kemal.
on beş.
Pardon.
Gizli değil onlar. Şiiciler onlar, fırsatçılar.
Yok, fırsatçılar ayrı, bir de gizli böyle sessiz, ha sessiz takipçilerimiz pardon.
Gizli gizli olsun. Sessiz takipçi olur. Ondan sonra gizli şeyler de olur.
He.
Böyle ajanslar olur.
Evet.
Ajanlar olur. Ya.
Sen ne yaptın ya bugün Hamza abimle gittiydin ya?
Lan.
Hı.
Söyledik ya.
Bir daha söyle canlı ya.
Allah Allah.
Onu da atmadık.
Bile, bilerek soruyorsun ama bilerek.
Laf açım diye.
Oradan lan açmak istiyorsan ortaya kazın ettiniz. Kazları alamadınız mı? Keşke kazları alsaydım.
He.
Böyle konuyorlar göre.
Hey.
Ben de ama şöyle diyorum.
Tamam, anneye geliyor o da.
Hamza abimle ne, nereye gittiniz, nerelere gittiniz var. Ama biliyorum ama nereye gittim.
Tamam sen, sen de söyleyebilirsin işte böyle böyle sen e, ördeğe tava gaza gittik ama o da olmadı diye.
Ama ben sana dedim ama gelince. Öyle deyip de gazları niye almadın desen tamam eyvallah.
Gazlar niye almadın ya?
Ne diyorsun ya?
Onu da söyledim.
Yok.
Kumes yok demedik mi beraber ikimiz karar almadık.
E, aynen aynen öyle dedik yani.
Evet.
Hadi arkadaşlar yirmi bir kişi izliyormuş. Hangi yirmi bir kişi neredesiniz?
Sen saat kaçta geleceksin? Dörtten diyor.
Nerede bu devlet? Nerede bu millet arkadaşlar?
Aynen. yirmi bir kişiyimiz kimse yok ama arkadaşlar.
Gel lan.
Sadece Elmasçığım var kendine yazan.
Bir daha erken daha.
Meziha abla var.
Nezihan ablam var.
Bizim adamlar saat dokuzda bekliyorlardı. O da erken gitti.
E bir saat o da girelim dedik ya.
İki saat amacım.
Ya mı?
Evet.
Ya.
Ya.
Coşkuyla Öykün ablam gelmiş. Hoş geldiniz değerli Ali. Sizi çok seviyoruz. Doğalsınız. Sağ ol ablam.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ettik.
Aynen. Teşekkür ettik ailece biz de size.
Meziha abla yazmış. Hadi yorumlar nerede demiş.
Evet dedim ya.
Daha yorumcular gelmedi. Yorumcular bir gelse birazdan.
Şimdi tam Gülnaz ablamın yemek saatiymiş. Yemek yapma saati, bulaşık yıkama saati, çocukların işten gelme saati diyor.
Sana kim dedi ya?
E,
Ne zaman konuşuyor orada?
konuştum ben.
Gizli mi konuşuyor?
Gizli konuştuk. Gizli tanık gibi.
Dün ara konuştunuz mu anne? Araştırdın mı?
Hı, araşmadık vallahi.
Kimle?
Gülnaz abla. Canlıdan sonra.
Bugünkü o kolyeden
Evet, Kemal dedi ya aramadı. <laughs>
o kolyeden bugün küçük çocukta da gördüm lan ben de. Kolyeden bugün küçük çocukta da gördüm he.
Olabilir.
Hangi şu Kamber'in tatlı kolyeden?
Bunlar
Hmm.
Ben bir değilim ya.
pahalıymış ya. altmış lira.
Kaçmış?
altmış.
Ne, ne özelliği vardı? Gümüş değil, şey değil.
altmış milyara bak.
Demir demir.
Demir. Gümüş neyim olsa ne diyecek?
Sen diyorsun ya ne, neydi anne?
Coşkun Öykün ablam demiş ailece çok değerlisiniz.
Deri deri diyordun ya anne, hatırlıyor musun?
Sağ ol, Allah razı olsun. Bunlar ne lan değil mi?
Coşkun diyor ama. Coşkun diyor. Ne biliyorsun abla olduğunu?
Sor var bak bak şimdi.
Ablam mısın, abim misin diye bağlı.
Adam millete.
Vallahi diyorum da abi.
Söyle bağlı bir. Ablam diyor ya.
Abla mısın abi misin abi? Abla.
<laughs> Açıkla bir de.
Abi abla de. Hangisiysen onu söyleyeyim de.
Ya. Hmm.
Genellikle kocaların hesaplarıyla veya da onun hesabıyla giriyor ya, onun için demiştir Enes.
Ve aynen.
Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Güneş doğar durmazsın vay aman.
Hı? Bak öyle dedim geldi.
C.
Ne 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 ölümsün vay aman.
Caco Esau. Hayırlı akşamlar İstanbul'dan selamlar demiş.
Öyle.
Silemezsin yar.
Emin şu.
Em, Emin, Emin Şov el sallamış bizden de ona. Biz de ona el sallıyoruz.
Sessiz sessiz.
Ha, kızmış anne. Hissinle yazıyormuş.
Eşinin hesabı.
Eşim ablaymış değil mi?
He.
Tamam ablam de. Sessiz sessiz.
Allah razı olsun.
Yürü.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
Gel köpek avlıyor biliyor musun? Bak.
Küçük mü?
Arazi arazi.
Arazi mavi diyor ya.
Çıktılarsa yine.
Çıktılar tam mama yiyeceklerdi. Mamanın başına biri bekliyor. Biri de epesine duruyor.
Evet.
Ona har, ona hır, ona har, ona hır. Biri hav diyor, biri hov diyor. Başka bir şey yok. Keşke birbirlerini ısıtsalar.
Ey Kemal, vallahi çok komiksin orada.
Isıtırmıyorlar da. Vallahi ısıtırmıyorlar. Isıtsalar birbirine. Bazen Mera onun kulağını kulağını <laughs> tutuyor ya, o da kıyamıyor adamda.
Mera mı kıyamıyor?
Yoksa kopar onu.
Haşat ediyor vallahi.
Atlayamazsın.
Oynuyor ya.
Çok oynuyor.
Yüksel Erol Yüksel, abim, Yüksel Erol abim demiş ki hoş geldiniz.
Oo, Emine bacım da geldi.
Evlerimize canlar evlerimize ne dedi, ne demiş.
Hoş geldiniz evlerimize canlar. Evlerimize ne, ne demiş, ne de demiş.
Geri sildirdiniz oğlum okuyamadınız. <laughs>
Geri çekti.
Ne diyor?
İyi yazacak onu. Sonunu şey yazdı ya onun için.
Bir okuyamadım. O da beğenmedi okumanı. Geri sildi.
Evet.
Ya.
Hadi bacılarım hadi. Şuna da Kemal da bir çuval. Alacağını da seninle. <laughs> Benim sanıyorum.
Evet benim canım.
Evet.
Evet Kemal'ın canlısı. Hadi yirmi iki kişi olmuşsun. Ama icraat yok.
Ha, herkese selamlar.
Bekliyoruz son.
Örnek aile sizleri çok seviyoruz. Hayırlı huzurlu akşamlar Yüksel Erol abi.
Hı? Emine, Emine, Enes onun adı Emine abla.
Emineymiş.
Mezil, Meziha John Arslan el sallamış.
Sonra sallayalım Enes.
Dört tane el sallamış.
Ben göremiyorum ama. Ha, daha yeni Fatma evde.
Fatma Erdem ablam gelmiş. İyi akşamlar arkadaşlar demiş.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar canım sana da.
Hadi bir Türk patlat Kamber.
Yarın, yarın Aksaray var. Mira gelmiyor yarın.
Bir.
Keşke yarın alsaydık ya.
Niye?
Ne de olsa olduydu ya.
on üç anne on üç tane kişi kişi var.
Be belli oldu mu yeter. Fazlasına gerek yok.
on üç tane kişi de yazmış.
Ne mi?
He.
Tüh.
Barba, Barbara Ali Cini. Selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam abim, ablam diyeyim.
Var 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 var.
Kamberi Enes'in dediği.
Meziha Araslan ablam demiş Gamze Gamze demiş. Gamber bunun saz yok mu bekliyoruz. Gamze yazmış oraya.
Yanlışlıkla Gamze yazmış.
İnşallah yarınki öğrendiği şarkıyı çalacak arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Çalıştın mı Gamze? Kendi şarkını? Yarın çalacağın şarkını?
Yani doktoruna vardım.
Hmm.
O da Zafer Hoca'nın şeyidir ne?
Bravo.
Bravo Kamber dedim. O zaman arkadan kesilir.
<laughs> Heyecan yapıyor ki.
Aferin. Aferin Kamber dedim mi bitiyor. Çalıyor çalıyor çalıyor. Ondan bravo Kamber. Bravo Kamber dedi mi? Olay tükeniyor. Orada bitiriyor. Dedim zaten Zafer Hocam.
Yarın ben de gelim sizinle ya.
Ne hocam?
Öyle.
Gel.
Bir değişik.
Yok ben size alacağım orada valla.
Otur otur oynayacağız sen.
Ah.
Nasıl olsa gidiyor arabamız Allah Allah.
Araba gidiyorsa ben orada tamam siz gidin ben orada otururum onu.
Avutma da.
Giderim orada Zeki'nin yanına giderim.
Anne sen de gel valla.
Ee, siz orada bekleyin.
Şaka yaptım, ben gelmem o zaman.
Meziha Araslan ablam geri çekti olmaz.
Şaka yaptım.
İşte şaka yap işte.
<laughs> Ya baba ya.
Beni bulamazsınız yani. Gelseniz.
Gamber abi demiş ki Meziha Araslan ablam
İki saat gelmem.
Tamam ben de gelmem o zaman.
yanlış oldu Gamber kusura bakma demiş.
Ben Şerife'nin yanına giderim.
Varsın. Yapma ya. Sabah erken kalk.
<laughs> Sen de.
Yani sabah erken kalk ben seni koyarım.
Barbara Ali Cini diyor. Ailenle huzurlu bereketli olsun.
Amin.
Bol
Bol olsun.
Amin amin amin.
bereketli olsun demiş.
Amin amin cümlemiz inşallah.
Kaçta?
Hmm, sekizde.
Sekizde mi yedide mi baba?
Eh.
Sabah erken kalkacağım. Erken kalkacağım.
Sabah erken kalk işte.
Cem Bilici abim demiş ki iyi
Sabah ne kalk işte.
Şaka yaptım.
akşamlar çekirdek alem nasılsın demiş.
Sen de gidemem o zaman baba bundan sonra.
Çok iyiyiz. Allah razı olsun.
Ne?
Anlaşma yapacağız seninle.
Leylim
Sen de gidemem ondan sonra diyor.
Yok la ben de götüreceğim babam koyacağım geleceğim.
Ne ya?
Arkadaşlarım böyle.
Hangi arkadaşlar?
Barbara Alici ablam demiş ki ben Aksaraylıyım abim demiş.
Sorarsa.
Kim demiş Enes?
Aksaraylı mıymış?
Barbara
Barbara Alici demiş.
Ha he.
Barbar, saplar.
Aksaraylıyım abim demiş.
Yoksa.